Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel tadı olan, yedikçe ferahlatan Hindistan cevizli cheesecake tarifini ve nasıl yapılacağını anlatacağım. Sizler de videoya geçmeden önce not kağıtlarını hazırlamayı unutmayalım. Malzemeler: 3 kutu taze peynir, Sek markası mavi kutu olan kullanıyorum. 200 ml krema, 150 gram pudra şekeri, 3/4, bir yarım, bir çeyrek su bardağı, 3 adet yumurta, 2 yemek kaşığı un, 1 paket vanilin, 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi rendesi. Taban için 5 paket burçak bisküvi, 60 gram tereyağı, 4 yemek kaşığı. Üzeri için 350 gram Nutella. Hindistan cevizli cheesecake tarifi nasıl yapılır? Tereyağını eritin. Bisküviyi rondoda toz haline gelene kadar öğütün. Tereyağı ile karıştırın. 22 cm kelepçeli kalibin tabanına pişirme kağıdı yerleştirin, tüm kenarlarını tereyağı ile yağlayın ve bisküvili karışımı orantılı bir şekilde yayın. Buzlukta 20 dakika bekletin. Peyniri micerinizde homojen bir kıvam alana kadar yavaş devirde çırpın. Krema ilave edin. Daha sonra pudra şekerini, Hindistan cevizi rendesi ve vanilini ekleyin. Tek tek yumurtaları ilave edin. Son olarak unu ilave edin. Tabanın üzerine karışımı dökün ve sallayın. Fırının tabanına su dolu bir kap yerleştirin. Bu çatlamayı önleyecektir. Fırının orta rafında 160 derece sıcak fırında cheesecake'i 55 dakika pişirin. 55 dakika sonunda hazır olduğunu kontrol edin, kenarları sabit, ortası çok az vole gibi hafif oynamalı. Fırının ısısını kapatın, aralık bırakarak fırında 1 saat soğutun. Dışarı alın ve oda sıcaklığına geldiğinde buzdolabına kaldırın. Üzeri için Nutella'yı benmari usulü hafif ısıtın ki daha rahat sürülsün. Cheesecake üzerine dökün, Hindistan cevizi rendesi serpin. Soğumuş ve dinlenmiş cheesecake'i dilimleyip servis edin. Afiyet olsun. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.